Şimdi online yemek söylüyorsunuz. Bizde de biliyorsunuz online yemek firmaları bayağı bir arttı. Daha doğrusu birkaç tanesi bütün sektörü domine ediyor diyebiliriz. Fakat şu birkaç gündür kurye arkadaşlarımız bir tanesini protesto ediyorlar. Yemek sepetini protesto için 3 gün servis yapmamaya karar verdiler. Biliyorsunuz bazı sektörler saldım çayıra Mevlam kayıra şeklinde istedikleri gibi sektörde at koşturabiliyorlar. Bir denetleme yok, bir şey yok. Ta ki İstanbul Başsavcılığı soruşturma açana kadar. Çünkü normal şartlarda bu denetimi SPK'nın yapması lazım. Ne bileyim çeşitli rekabet kurumunun yapması lazım. Hiçbiri bir şey yapmıyor. Ta ki İstanbul Başsavcılığı diyor ki ben soruşturma açtım. Burada hata var, burada hata var. Bütün işleri İstanbul Başsavcılığı yapıyor artık. Normalde kurumların yapması gerekenleri o yapıyor. Velhasıl neyse parantezi kapatalım. Orada da büyük bir şey var yani şikayet var. Restoranlar şikayet ediyor, kuryeler şikayet ediyor. Deniz, nedir bu şikayetin nedeni? Niye bu eylemi yaptılar? Sen biraz bakabildin mi?
Baktım 18-20 Ocak 2026 birkaç gün önce motokuryeler 3 gün boyunca kontak kapattı. Kurye Hakları Derneği Başkanı Mesut Çeki eylemin 40 ilde gerçekleştirildiğini anlattı ki uzun, yani bayağı 40 ilde kurye eylemi herkesi etkileyen bir şey. Şirketler tarafından %32'lik yeni yıl zammı yapıldığını ve bu rakamın kuryelerin gelirine yansımadığı ifade edildi. Böylece siparişler çıkmadı. Yemekler restoranda kaldı. Orta ölçekli bir restoran için 3 günün faturası da, şimdi bununla ilgili de bir grafiğimiz var. 25 ila 60 bin TL arasında bir zarar yansıdı. Yani kurye grevinin faturası orta ölçekli ve küçük mekanlara çok fazla darbe vurdu. İstanbul Ticaret Odası'nın verilerine göre de büyük şehirlerde restoranların cirosunun %30 ila %60'ının paket servisten geldiği yayınlanıyor, biliniyor. Dolayısıyla da burada hani şeyi anlatmak istiyorum aslında. Teknoloji dünyasını konuşuyoruz. Teknoloji dünyasında her şey bir günde değişebiliyor. Politikada bir günde değişebiliyor dünyada. Ama restoran dünyasında bir günde değişmiyor ama sessiz sessiz, ufak ufak dünyanın değişmesiyle beraber bir büyük değişim yaşanıyor işin sonunda. Ben konuyu buraya bağlamak istiyorum aslında. Neler değişti hayatımızda dediğimiz zaman soru şu: ekonomi sıkışık, dışarıda yemek pahalı, insanlar eve yemek söylüyorlar. Peki bunun sebepleri ne? Yani sadece ekonomiyle ilgili sebepleri yok aslında. Çalışma saatleriyle ilgili bir sebepleri var. Avrupa'da 45 saat üstü çalışma saati haftada istisna, Türkiye'de ise 45 saatin altı istisna. Bununla ilgili de yazdık Ekrana gelecektir şimdi. Avrupa'da haftalık fiili çalışma süresi 38 ila 48 saat arası, 35 ila 48 saat arası. Türkiye'de ise 60-70 saate varıyor. İşte lojistikler, tabii ki meslek grubuna göre değişiyor ama ne oluyor o zaman? Şimdi evdeyiz. Daha doğrusu işe gittik, bütün gün çalıştık. Ondan sonra eve geldik. Saat akşam 8 olmuş. Gün boyu çalışmışsın. Eve dönmek zaten başlı başına bir yolculuk. İyi bir restorana gidelim mi diyorsun? Sonra diyorsun ki ya bir duruyorsun yani rezervasyonu var bu işin, trafiği var bu işin, yolda taksi bulunamıyor zaten, beklemesi var, dönüşü var. O zaman artık mesele yemek olmaktan çıkıyor. İnsanlar sosyalleşmeyi bıraktılar. Konumuz bu aslında. Ve buradan yola çıkarak da dünyada batış hikayeleri olmaya başladı. Hepimizin bildiği firmalar, şeyler var, markalar var. Ne bunlar? İşte zamanında Türkiye'de 90'lı yıllarda da açılmış olan TGI Fridays var, Jamie's Italian var ve hepimizin bildiği Nusret var. Şimdi Nusret'i hepimiz biliyoruz. Şöhretin zirvesiydi Nusret ve dünyaca ünlü oldu, değil mi? 2010 yılında İstanbul'da kuruldu. 2017'de Salt Bae videosuyla küresel bir fenomene dönüştü. 2018-2022 arasında New York, Miami, Las Vegas, Londra, Dubai dahil olmak üzere bütün büyük şehirlerde büyüdü. Amerika'da 20'ye yakın şube açtı. Model çok net. Büyük masalar, uzun oturmalar ve şovlu servis ve yüksek kiralar. Ne oldu? Şimdi bir de bir hikaye var biliyorsunuz. FIFA World Cup hikayesi 2022 yılında. Nusret'in sonu oldu deniliyor bu FIFA'da yaptığı durum. Nedir o? İşte sahaya izinsiz girip kupayla poz verdi. FIFA protokollerine aykırı bulundu bu. Yani bayağı açıklama yapmak zorunda kaldı FIFA. Fakat bu aslında Nusret'in bir batış hikayesi değil. Bu aslında şöhretin koruyucu olmadığının hikayesi. Şöhret bir koruyuculuk sağlamıyor. Ve restoranlarda yavaş yavaş, Nusret battı mı batmadı ama büyük oranda küçülmeye gitti. Yani artık o Las Vegas, Dallas, Beverly Hills gibi
Ama bir yandan Ibiza'da da bak geçen gün Ibiza'da kocaman bir şey açıyor. Bina yapmışlar. Onu anlatıyordu. Biraz önce görüntüler de geldi. Yani belki de gereksiz fazla büyümüştü. Yani bence orada bir şey vardı. Ne bileyim New York'ta 2 tane Nusret. Ne gereği var abi? Nasıl 2 tanesini şey yapacaksın? Bir tanesini yapsan zaten büyük başarı. Biraz orantısız büyümenin sonucuydu sanırım. Ama tabii insanlarda da hani işte New York'ta da çok fazla zaman geçirmiyorlar.
konumuz o zaten. Yani dünyanın nereye gittiği bu konuda.
Evet, aynen. Aynen. İnsanlar biraz daha şey geçirmeye başlıyor yani evde.
Yani
Evet.
Jamie Oliver aynı şekilde. Yani Jamie Oliver'ı hepimiz biliriz. İngiltere'nin Nusret'i değil ama İngiltere'nin en büyük isimlerinden biri, en ünlü.
Dolayısıyla da Jamie Oliver da aynı şekilde büyüdü. Çılgınlar gibi 70'in üzerinde şubeye ulaştı. Ondan sonra yavaş yavaş kapanmaya başladı. Tam da senin dediğin gibi yani mesela bunlardan Eataly var, Vapiano var. Yani kapanmadılar ama çok küçülmelere gittiler. Yani bir tane doğru düzgün yer açalım, 5 tane doğru düzgün yer açalım ama 100 tane açmayalım. Pizza Hut zamanında aileler gidiyordu Türkiye'de. Ailece dışarıda pizzanın sembolüydü. 2020-2021 döneminde franchise yapısı Konkordato sürecine girdi. 68 tane restoran kapattı 2025'te. Yani bunlar işte teknoloji politika gibi dediğim gibi gözükmüyor gibi görünüyor ama çok büyük değişimler dünya için. Peki dünya ne istiyor diye baktığımız zaman tam da senin dediğine geliyoruz. Avrupa ve Amerika verileri şu tabloyu gösteriyor. İşte US Bureau of Labor Statistics ve USDA verilerine göre Amerika'da pandemi sonrası hane halkının gıda bütçesinde evde tüketimin payı kalıcı olarak yükselmiş. Yani 2019'dan daha fazla yükselmiş. %55, %60 evde yiyorlar. Ne oluyor o zaman? Şunu yapıyor insanlar. Belki biz de aslında onu yapıyoruz. Hafta içi evde yeniliyor. Yani hani Avrupa'da diyelim ki ekonomi olarak o kadar dışarı çıkmak büyük bir problem değil diyelim ama Avrupa'da da sonuç aynı.
Evet.
Hafta içi evde yeniyor. Hafta sonu diyorlar ki daha fazla para harcayalım ama doğru düzgün bir yere gidelim. Bağlanan sonuç bu. Yani artık 2026'da oyunu kazananlar zamana saygı duyanlar olacak diyebiliriz.
Peki. Çok teşekkür ederim Denizciğim, sağ olasın. Madem yemekten konuşuyoruz, Müge Anlı'nın sisteminden bahsetmezsek olmaz. Müge Anlı, Türkiye'nin en ünlü televizyoncusu, geçtiğimiz gün çıktı. Daha yeni evlendi üstelik. Bir durumdan yakındı. Pek çok kadının da çalışan kadının içinde olduğu bir durum aslında. Bakın ne dedi, bir kulak verelim sevgili Müge Anlı'ya.
Ben de çalışan bir kadınım. 17 yaşından beri çalışıyorum. Şimdi de evliyim. Hiç kocam bana çay getirmiyor. Ben de eve gidiyorum, yemek yapıyorum, sofrayı hazırlıyorum, sofrayı topluyorum, çay yapıyorum, çayı getiriyorum.
Yok yok Müge abla.
Hani hiç bana kocam da demiyor ki ben de bu kadın çalışıyor. Yani şuradan bahsediyorum, kendi kocamla ilgili de değil yani kadın erkek. Niye mesela siz erkekler bu kadın da çalışıyor deyip çayı demleyip bir de bir bardak da karınıza getirmiyorsunuz? Yani hep kadın mı getirmesi lazım?
Ben de yaparım. Yok yok.
Ben de çalışan bir
Şimdi Emniyet Müdürü Sayın Şinasi Yüzbaşıoğlu'na buradan sistemlerimizi tüm emniyet... Ya ayıp oluyor Şinasi Bey, yani bir çayı da götürmüyor musunuz? Müge Anlı sabahtan akşama kadar, yani Müge Anlı zaten düşünsene sabahtan akşama kadar dert dinliyor. Hem de ne hikayeler dinliyor yani. O oraya gitmiş, amcasının oğlu onu öldürmüş, teyzesiyle öbürü gitmiş kaçmışlar, o şey yufkacı öbürünü götürmüş, o bilmem neyi düdüklemiş, bahçıvan hepsine <laughs> çökmüş. <laughs> Böyle hikayeler dinliyor. Yani eve gidince de haydi bulaşıkları yıka, <laughs> hadi kocaya yeni, üstelik de yeni evliler yani hani. Vallahi yakıştıramadım Şinasi Bey'e. Bence bir videoyla falan cevap gelir önümüzdeki günlerde bu şeye.